Mehmet Baltaci. Size biraz Ester kitabından bahsetmek istiyorum. Ester kitabı kutsal kitaptaki en heyecan verici ve merak uyandıran kitaplardan biridir. Hikaye yaklaşık olarak İsraillilerin ülkelerinden Babil'e sürgüne götürülmelerinden yüz yıl sonraki zamanda geçiyor. Ezra ve Nehemya kitaplarından hatırlayalım ki bazıları Yeruşalim'e geri döndüler ama bazıları dönmediler. Ester kitabı eski çağ Pers İmparatorluğu'nun başkenti olan Sus kentinde yaşayan Yahudi topluluğuyla ilgilidir. Tabii ki hikayedeki önemli karakterler de Yahudidir. Mordekay ve yeğeni Ester ve tabii bu hikayede özellikle de sarhoş iken biraz saf olan Pers kralı var. Hilekar kötü adam, yüksek görevli Haman da hikayede yer alıyor. Ester kitabında şaşıracaksınız ama tek bir kez bile Tanrı'dan bahsedilmez. Bu kitabı ilginç yapan şey budur. E peki kutsal kitap Tanrı ile ilgili değil miydi? Aslında bu adını bilmediğimiz bu kitabın insani yazarının kullandığı bir tekniktir. Bu Tanrı'nın yaptığı işleri görmek için bir davettir. Aslında kitabın her yerinde Tanrı vardır. Hikaye içinde çok tuhaf tesadüfler vardır. İronik olarak bazı şeyler de tersine çevriliyor. Tüm bunlar bizi Tanrı'nın kendi amaçları için perde arkasında da olsa çalıştığını görmeye davet ediyor. Neyse şimdi hikayeye dalalım. Kitap Pers kralının toplamda yüz seksen yedi gün süren iki büyük bayram ve ziyafet vermesiyle başlıyor. Kralın bütün bunları yapmaktaki amacı kendi büyüklüğünü ve görkemini herkese göstermektir. Ziyafetin en son gününde kral çok sarhoş olduğu bir zamanda Kraliçe Vaşti'nin ziyafet salonuna gelmesini ister. Herkesin kraliçenin ne kadar güzel olduğunu görmesini istiyor. Kraliçe bunu yapmayı reddeder. Kral sarhoşluğunun da arttırdığı öfkeyle kraliçeyi kraliçelikten azleder. Ve sonra da saçma sapan bir buyruk çıkarır. Her Persli erkek evinde ailenin reisi olacaktır. Ayrıca bir güzellik yarışması düzenleyerek kendine yeni bir kraliçe bulmak ister. Tüm bunlar sanki saçma sapan bir tiyatro oyunu gibidir. Neyse işte tam bundan sonra Mordekay ve Ester ile karşılaşıyoruz. Ester Yahudi olduğunu gizleyerek güzellik yarışmasına katılır ve kazanır. Kral Ester'den çok hoşlanır ve Ester'i yeni Pers kraliçeliğine yükseltir. Bundan sonra büyük bir tesadüf eseri ya da Mordekay onları dinlerken iki kraliyet muhafızının kralı öldürmeyi planladığını öğrenir. Mordekay bunu Ester'e söyler, Ester de krala söyler ve Mordekay kralın hayatını kurtardığı için itibar kazanır. Şimdi bakın buraya kadar Tanrı'dan hiç bahsedilmiyor. Sanki buraya kadar olan tüm olaylarda tesadüfen gerçekleşmiş. Buraya kadar Tanrı bir şey yaptı mı? Okumaya devam etmelisiniz. Bir sonraki bölümde Haman ile tanışıyoruz. Haman gerçekte Persli değildir, Agaklıdır. birinci Samuel kitabı on beşinci bölümden de hatırlayacağınız gibi Agaklılar eski Kenan halklarından birisidir.
Kral Haman'ı krallığındaki en yüksek seviyeye yükseltir ve herkesin Haman'ın önünde diz çökmesini buyurur. Ama Mordekay Haman'ı gördüğü zaman Haman'ın önünde diz çökmeyi reddeder. Tabi Haman buna çok öfkelenir ve Mordekay'ın Yahudi olduğunu da öğrenir. Haman bütün Yahudilerin öldürülmesi için bir buyruk çıkarır. Kralı bu şekilde kolayca kandırır ve buyruğu alır. Ve bunun zamanını belirlemek için de zar atarlar. Yahudice zar için pur anlamına geliyor. Bu kelimeyi sonra hatırlayacağız. on bir ay sonra Adar ayının on üçüncü günü tüm Yahudiler öldürülecektir. Buna karar verildikten sonra Haman ve kral bu korkunç derecede kötü kararı kutlamak için bir ziyafet verirler. Şimdi tüm dikkatler Yahudi halkının tek kurtarış umudu olan Ester ve Mordekay'a odaklanıyor. Birlikte bir plan yaparlar. Kraliçe Ester krala gidip Yahudi olduğunu açıklayacaktır ve kraldan alınan kararı tersine çevirmesini isteyecektir. Ancak kral çağırmadan kralın yanına yaklaşmak Pers kanunlarına göre ölüm cezası ile cezalandırılır. İşte bu anahtar anda Mordekay o kadar güven içindedir ki eğer kraliçe Ester sessiz kalıp krala gitmezse bile yine de Yahudi halkı başka bir yoldan kurtarılacaktır. Ve Mordekay der ki kim bilir belki de böyle bir an için kraliçe oldun. Ester cesur bir şekilde yanıtlar ve krala gidip konuşacağını şu güzel sözlerle söyler. Öleceksem ölürüm. İşte bundan sonra Haman'ın kötü planının ironik bir şekilde tersine gitmeye başladığını görüyoruz. İlk gece kraliçe, kralı ve Haman'ı davet ettiği bir ziyafet verir ve ertesi gün kraldan bir istekte bulunacağı daha büyük bir ziyafete ikisini de davet eder. Haman sarhoş bir şekilde bu ilk ziyafetten ayrılır ve yolda Mordekay'ı görür. Çok öfkelenir. Uzun bir kazık hazırlanmasını ve sabahleyin Mordekay'ın bu kazığa asılmasını emreder. Görünüşe göre işler Mordekay ve Yahudi halkı için hiç de iyiye gitmiyor. Ama aniden hikaye tersine dönüyor. Aynen şöyle oluyor. Gece kralı uyku tutmaz, kraliyet kayıtlarının kendisine okunmasını emrederek yatakta zaman geçirmeye karar verir. Mordekay'ın kralın hayatını kurtardığını duyar, kral bunu nasıl da unutmuştur. Neyse sabah erkenden Mordekay'ın kazıkta idam edilmesine izin vermesi için Haman kralın huzuruna gelir. Ama kral Haman'dan Mordekay'ı herkesin içinde onurlandırmasını ister. Çünkü Mordekay kralın hayatını kurtarmıştır. Şimdi Haman Mordekay'ın atından tutup şehirde dolaştırarak herkesin Mordekay'ı övmesini söylemesi gerekiyordur. İşte bu an tüm kitabın içinde tüm olayların artık tersine döndüğü bir andır. Haman'ın gözden düşmesiyle başlar ve Mordekay'ın güç kazanmasıyla devam eder. Şimdi işler nasıl devam ediyor? İyi bakın. Ertesi gün Ester ikinci ziyafeti düzenler. Kral ve Haman ziyafete gelirler. Ester krala ilk önce kendisinin bir Yahudi olduğunu söyler. Ve ikinci olarak da Haman'ın yürürlüğe koyduğu bir buyruk ile kendisini, kralın hayatını kurtaran Mordekay'ı ve tüm Yahudileri öldüreceğini söyler. Tabi bunu söylediğinde kral biraz içkiliydi ve bu haberleri duyunca bir kez daha sarhoşlukla daha da öfkelendi.
Kral Haman'ın Mordekay için yaptırdığı kazığa asılmasını buyruk verdi. Haman için herhalde ironik bir ölüm olmuştur. Ancak Haman'ın idam edilmesi bütün Yahudilerin öldürülmesi ile ilgili buyruğu geçersiz kılmıyordu. Tekrar bu buyruğu tersine çevirmek için planlar yapan Ester ve Mordekay'a odaklanıyoruz. Kralın çıkardığı bir buyruğu iptal edemediğini öğreniyorlar. Kralın komisyonlarına karşın Mordekay da bir savaş sayaç buyurur. Yahudilerin öldürülmesi için belirlenen gün Adar ayının on üçüdür. Şimdi ise Yahudilere kendilerini öldürmek için plan yapan kişileri öldürme ve kendilerini savunabilme emri veriliyor. Bu yeni buyruğu kutlamak için Ester, Mordekay ve Yahudiler her yerde ziyafetler düzenleyip kutlama yaparlar. Ve Mordekay kralın yanında oturmaya kadar terfi ettirilir. Sonunda belirlenen gün gelir, Yahudiler düşmanlarına karşı zafer kazanırlar. İlk olarak Haman'ın ailesini ve Haman'ın buyruğuna yardım eden tüm görevlileri öldürürler. Ve ikinci günde tüm krallık sınırları içinde Yahudilere karşı yok etme planına katılan herkesi öldürmek için izin alırlar. Tüm bunların sonunda yok edilmekten kurtulan Yahudiler sevinçli bir kutlama yaptılar. Hikayede Ester ve Mordekay'ın kendilerini yok edilmekten kurtuluşlarının anısına her yıl iki günlük bir bayram yapılmasına karar verdikleri de anlatılıyor. Ve bu bayramın ismi Haman'ın zarından geliyor. Haman zar atmıştı. Hatırlayın, zara Pur deniyordu. Bayrama da Purim adı verildi. Kitap Mordekay'ın krallıkta ikinci komutanlığa yükseltildiğini anlatan kısa bir anlatı ile bitiyor. Onun ne kadar güçlü ve görkemli olduğu anlatılıyor. Şimdi geriye dönüp bir bakalım. Şunu aklınızdan hiç çıkarmayın. Bu hikayede baştan sona tersine çevrilmiş ironik anlar vardır. Ama şimdi görüyoruz ki aslında tüm hikayenin kendisi de ironik bir şekilde tersine çevrilerek yapılandırılmıştır. Bakın detayları yazalım. Başta kralın görkemi, verdiği şölen ve çıkardığı buyruklara karşılık kitabın sonunda da Mordekay'ın görkemi, verdiği şölen ve çıkardığı buyruklar var. Ester ve Mordekay ilk önce kralı kurtarıyorlar, sonra da tüm Yahudileri kurtarıyorlar. Haman'ın terfi ettirilmesi buyrukları ve ziyafetlerine karşılık tersine Mordekay'ın terfisi, buyrukları ve ziyafetleri anlatılıyor. Ve sonra en merkezde ortada Ester ve Mordekay'ın birlikte plan yaptığı sahne var. Tüm hikayenin tersine dönmeye başladığı büyük anlarda ise sonlar tüm bu anları çerçevelercesine Ester'in verdiği iki ziyafet var. Haman'ın hezimeti ve Mordekay'ın yükselişi. Çok güzel. Bu kitaptaki büyüleyici bir başka özellik de kahramanların ahlaki durumlarının belirsizliği. Mordekay ve Ester'in de aralarında olduğu bir sürü sarhoşluk, öfke, seks ve cinayet vardır. Zaten Tevrat'ın diğer uluslardan olanlar ile evlenmeyin ya da kirli yiyecekleri yemeyin buyruklarını aklınıza bile getirmeyin.
Hikaye Mordekay ve Ester'i birer ahlaki örnek olarak ön plana çıkarmıyor. Zaten onların davranışları da böyle değildir. Ama bu ikisi her şeyin çok kötüye gittiği anlarda bile umutlu olmak ve güven duymak konusunda bir örnektir. Tüm bunlardan sonra baştaki soru yine aklımıza geliyor. Neden hiç Tanrı'dan bahsedilmiyor? Ester kitabının mesajı şu olabilir. Halkı sürgündeyken Tanrı yok gibi görünse de, hatta Tevrat'ın emirlerine uymasalar da yine de Tanrı onlarla beraber midir? Tanrı vaatlerini terk eder mi? Ester kitabı hayır, terk etmez diyor. İnsanlık tarihinin ahlaken en karışık ve en belirsiz anlarında bile Tanrı'nın insanların yararına çalıştığını görmemizi istiyor. Tanrı amaçlarını yerine getirmek için ahlaken tehlikeli olsalar bile yine de Tanrı'ya güvenenleri kullanır. Ester kitabı bize diyor ki Tanrı'nın çalıştığını göremiyor olsanız bile yine de Tanrı'ya güvenmeye devam edin. Her şey ne kadar kötü olursa olsun ümit etmeye devam edin. Tanrı dünyasını kurtarmakta kararlıdır, karar vermiştir. İşte Ester kitabı bunu anlatıyor. Teşekkürler.